Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün sizlerle beraber sizlere Minecraft komutlarını göstereceğim. Umarım size yardımcı olabilirim. Summon komutu arkadaşlar. Summon. Bu bir şey sar çağırmanızı yarar. Summon mesela Creeper. Creeper değil tabi. Creeper yazarsanız gördüğünüz gibi Creeper. Bu arada bunu nasıl yaptığımı söyleyeyim mi? Bakın şu tuşu görüyor musunuz, orta tuşu? Almak istediğiniz şeyin ortasına götürüyorsunuz. Basıyorsunuz. Böyle geliyor. Bunu da atalım. Mesela ee, dur. Yanlış yaptım, yanlış yaptım. Envanterime bir sürü şey aldım bakın. Bunları ben böyle teker teker silmektense buraya clear clear yazıp enter dersem ne oluyor? Hepsi siliniyor. Aynı şekilde give give sonra Minecraft adınızı yazıyorsunuz. Yusuf Sinan Ü C değil M C iki bin. Buraya tabi bunu yazmayacaksınız. Kendi Minecraft isminizi yazacaksınız. Diamond Sword. E, Diamond, Diamond yazmışım. Give Yusuf Sinan M C iki bin on dört Diamond Sword. Gördüğünüz gibi elime elmas kılıcı verdi. Görüyorsunuz. Elmas kılıcı burada. Şimdi Summon'la ilgili bir şey daha göstereceğim. Summon Lightning altı tire bolt yazarsanız şimdi size daha değişiğini, böyle daha çılgınını göstereceğim. Give Yusuf Sinan Ali iki bin on dört kendi Minecraft isminizi yazın. Bunu demin göstermiştim. Command bloğu alacaksanız command altı tire block geldi. Bir de gözlemci lazım. Gözlemci. <clears throat> Birine böyle koyuyorsunuz. Şu iki yüzü birbirine yapışık olacak bakın. Böyle koyuyorsunuz. Komut bloğunu koyuyorsunuz. Buraya eğer buraya herhangi bir komut yazın, hep onu yapacak. Mesela summon sheep. Gördüğünüz gibi bir sürü koyun geliyor. Bu arada bunu durduralım. Yoksa bir sürü koyun spawn olacak. Şimdi bunu böyle koyuyoruz. Böyle koyuyoruz, böyle koyuyoruz. Summon lightning lightning altı tire bolt.
Veyahut da bu komutu ilk kez deneyeceğim. Bu arada mantıken çalışması lazım. Give give Yusuf Sinan M C iki bin on dört ne verelim? Diamond, Diamond. Doğru mu yazdım? Diamond. Nasıl lan? Ana yazmayı unuttum. Dia Lan nasıldı? Heh. Balta. Olmadı mı? Tam Diamond'ı bırakalım. Ee, ne olsun? Give Stone X E. Bakın. Durmadan balta veriyor. Az önce gösterdiğim komutta da bunu silebiliriz. Şimdi size kill komutunu öğreteceğim. Kill diyoruz. Et E dersek herkes ölür. Gördünüz mü? Herkes öldü. Eğer belirli bir kişiyi öldürmek istiyorsanız onu yazıyorsunuz ve kullanıcı ismini yazıyorsunuz. Sinan M C iki bin on dört. Bir tek ben öldüm. Kendinizi de böyle öldürebilirsiniz. Şimdi komut bloğu ile ilgili daha da çılgın bir şey göstereceğim. Give. Kendi kullanıcı adınızı yazın. dört command block. Ben az önce ne yaptım? Ben bir dakika. Give. Çok çılgın bir şey oldu. Yusuf Sinan dört. Ha şimdi oldu. Az önce niye öldüm ben de bilmiyorum. Gözlemci. Bunu böyle koyup daha çılgınını göstereceğim. Şöyle. Şöyle. İkili combo yapalım. Summon.
Evet. Size daha da çılgın bir şey göstereceğim. Summon. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Şunları da alalım. Daha da çılgınını yapacağım. Az buz tahmin ediyorsunuzdur. Tamam. Sıkıntı yok. Ee, başka ne gösterebilirim? Aklıma da başka komut gelmiyor. Umarım sizi bilgilendirebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.